Şimdi iman nuruna sahip olan kişi iman nuruyla zaten bir görüş elde etmiş oluyor. Neden? Çünkü Allah'a iman etmiş olmak ile önünü görüyor. Yani Allah'a iman etmek
Görerek gitmek yani.
evvelini, ezelini biliyorsun yani ahireti biliyorsun. Bunlar iman etin çünkü Allah'a iman etmek, ahirete iman etmek, peygamberine iman etmek. Dolayısıyla bu imanla birlikte bu nur sana bir görüş getiriyor yani. Önünü görmüş oluyorsun.
Öbür türlü gözün kapalı yürüyorsun.
Öbür türlü gözün kapalı iman etmeyen için.
Yoksa gözün açık yürüyorsun.
Tabii iman ettin, iman nuru var. Bunun yanında ayrıca bir nur daha var. O da işte bilgi nuru. Yani bilgide derinleştikçe iman nurunun üstüne takviye bir nur daha elde etmiş oluyorsun. Şimdi Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri geçmiş ciltlerde söylüyor. Bilgi nuruna güvenme diyor. Bilgi nuru seni kurtarmayabilir ama iman nuru seni kurtarır. İman nuruna bilgi nurunun da eşlik etmesini sağlarsan nur ala nur olur diyor. Çünkü bilen iblis de biliyor.
Evet.
Bilgi nuru onda da var. Nice alimden alim. Ama he, ama işte burada e, inceliği iyi anlamamız lazım.
O, o da ilim. Evet.
E, Firavun da biliyordu.
O zaman esas olan esas olan iman nurudur yani.
Nemrut da biliyordu. Bunlar bilgi sahibiydi. Tabii esas olan iman, insanı kurtaracak olan iman nurudur. İman nurunun ötesinde, üstünde bilgi nuru sahibi olanlar ahirette derecelerini yükseltirler. Çünkü bilgi insana derece katar. Mutluluğu getirir. Evet, bilgi mutluluğu getirir.
Bilgi nurunu ahirete taşımak için o zaman e, amel etmek gerekiyor yani. Bilgi.
Tabii amel etmek gerekiyor. Bakın bilgi nurunu bu dünyada elde etmiş. Fakat iman nuru olmayan kişi için İbn Arabi Hazretleri Fütuhat'ta söyledi.
Fir- Firavun amel etmemiş.
Ne dedi? İman nuru olmadığı için o kişi cehenneme atılır. Fakat üzerinde bir bilgi nuru var. Aynı elbisenin çıkarıldığı gibi, yılanın derisinin çıkarıldığı gibi diyor. O bilgi onun üzerinden soyulup çıkarılır. Cennet ehlinden iman nuru olup cennete girmiş ama bilgi nuru olmayana giydirilir diyor. Fütuhat'ta bunu söyledi. Demek ki o bilgi nuru ahirette o işin, o insanın işine yaramıyor. Çünkü üzerinden elbise gibi çıkarılacak.
Unutur.
Çünkü iman nuru yok. O bilgi nurunun kendisine fayda etmesi için iman nuru olması şart. Onun için esas olan iman nurudur. İman nuru olan kurtulur.
Yani bilgi nuruyla amel etmek iman nurunu arttırıyor.
Tabii. Bilgi, bilgi nuru olur ama amel ediş olmayınca onun faydası yok. Şimdi adamda, Firavun'da bilgi var ama amel yok. İman olmadığı için de amel yok. İman olmadığı için amel e, Çöpe gidiyor. Bakın mesela şey için, Allah'a iman etmemiş insanlar için ahlak olarak güzel ahlak sergileseler de, iyi insan olsalar da adeta bunların yaptığı ameller şu nispette. Yani bir gelir elde ediyorsun, bir kazancın var, para alıyorsun. Her sattığın mal karşılığı paranı alıyorsun, paranı da cebine atıyorsun ama cebin delik. Aşağıdan o paraların hepsi dökülüyor. Cebinde bir kuruş para kalmıyor. İşte Allah'a iman etmemiş insanların güzel amelleri bu neviden. Bazen insanlar konuşuyor. Ya falanca adam tamam Allah'a iman etmemiş ama ne güzel bir insan ya. Adaletli davranıyor. İşte insancıl, insana veriyor, ihtiyaç sahibine veriyor falan filan anlatıyor. Ya ne olursa olsun.
Ama cebi delik.
Allah'a iman etmemiş. Bir faydası yok bunun. Faydası var. Nasıl var? Yani cehennemden kurtuluşa faydası yok. Cehenneme gidecek ama o güzel ahlakından dolayı cehennemdeki yanması derecesi düşebilir. O kadar faydası var. Fayda o. Cehennemden kurtarmaz. Allah'a iman etmemiş bir insan ne kadar insancıl olursa olsun, ne kadar insanlara yardım ederse etsin, ne kadar güzel ahlak üzere olursa olsun cehennemden kurtarmaz.
Güzel ahlaklı olur.
Cehennemden, cehennemdeki azabını hafifletir sadece. Başka bir faydası yok onun yani. Bazen insanlar yani o tartışmalara giriyorlar ama yanlış tartışmalar. Efendim işte insanlığa bu kadar buluş yapmış faydası olan insan var. Şimdi bu cehenneme mi gidecek? Allah'a iman etmediyse cehenneme gidecek, evet.
Tabii şirkle gittiyse veya.
Gidecek, cehenneme gidecek yani. Net. Ha cehennemde insanlığa faydalı bir şeyler yaptıysa, güzel ahlak yaptıysa azabı hafif olabilir.
Dere, bir derece olur yani orada.
He, yüz, yüz dereke var orada.
Evet.
En alt katında olmaz da biraz yukarısında olur, biraz yukarısında olur.
Bir de bir de hocam böyle yorum yapan şeyi bilmiyor ki. Yani ne niyetle yapmış acaba, değil mi?
Onu da bilmiyorsun, ayrı bir şey ama bakın bilgi bunların hepsini veriyor bize işte yani. Net yani bu. Gayet net. İmanı olmayan cennete giremez. Net. Allah'a inanmayan, imanı olmayan.
Hocam zaten güzel ahlak birine bir şey verdiği zaman onun karşılığını bu dünyada alıyor kafir olarak da. Yani Cenab-ı Allah bir kalbine sürur veriyor, bir sükunet veriyor.
Alıyor tabii.
Onun akabinde güzel bir yaşantı sunuyor burada.
Peşin almış oluyor dünyada.
Alıyor yani burada alıyor onun karşılığını.
Evet, karşılığını gene almış oluyor.
Karşılıksız bir şey yok.
Tabii.
Ama ahirette yok. Ahirette ha veririz.
Zaten ayette de Allahu Teala öyle buyuruyor. Biz onlara karşılığını dünyada veririz diyor. Evet, dünyada veririz diyor. Evet.
Efendim belki bu güzel ahlak onun belki ileride ya da bir iman etmesine vesile
O ayrı bir konu. İman ettiyse zaten iman ettiği andan itibaren bütün günahlar sıfırlanıyor, tertemiz oluyor.
tertemiz, tertemiz olur.
O ayrı. O iman ettiyse o ayrı bir konu. İman etmeyen için söylüyoruz biz. Tabii iman ettiyse o zaten mümin oluyor, Müslüman oluyor, kurtulmuş oluyor. Evet.
Benim sorum.
Nurla alakalı da sorumuz tamam.